Farkında mısın? Lütfen.
Evet, gitmedi.
Amacımız öğrencilerimizde sıfır atık farkındalığı oluşturmak. Bu bağlamda deneysel eğitim metotları kullanarak öğrencilerimize doğada hiçbir şeyin yok olmadığını, aksine her şeyin dönüşebileceğini öğretmeye çalışıyoruz.
Şu anda susuzluk ve kuraklıkla bir mücadele içindeyiz. Amacımız çocuklara ileriki bir gelecekte sebze ve meyvelerin atıklarının bir çöp olmadığını, bu atıkların biriktirilerek geri dönüşümle birlikte daha kullanıcı şeyler haline getirilebileceğini amaçlayarak kompost organik gübre çalışmasına başladık.